Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir pizza tarifi paylaşacağım ki gerçekten siz de yaptığınızda bayılacaksınız. Abarttığımı asla düşünmeyin. Gerçekten yıllardır bu tarifle pizzalarımı yapıyorum. Her defasında da gayet memnun kalıyorum. Şimdi hemen geçelim pizzanın hamuruna. 2,5 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı instant maya kullandım. Bunları bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra geri kalan malzemeleri ekleyeceğim. 6 su bardağı un, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Hamurumuz çok sert bir hamur olmayacak. Hamurumuzu artık toparlıyoruz. Şöyle yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Bir 40 dakika kadar bekletelim. Hamurumuz mayalandı. Ben 4 eşit parçaya böldüm. 4 orta boy pizza çıktı. Şöyle tezgahımıza unu serpelim ve 4 eşit parçaya böleceğim ben. Siz daha kalın seviyorsanız 3 parçaya da bölebilirsiniz. Elimle önce biraz açtıktan sonra daha sonra merdane yardımıyla büyüteceğim hamurumu. Büyüttüğüm hamurumu şimdi tepsime alıyorum. Ve bir çatal yardımıyla delikler açacağım. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırında bir 10 dakika kadar bir ön pişirme yapacağım. Daha sonra domates sosunu sürüp geri kalan malzemelerini koyacağım. Şimdi önce kaşarımızı, ben kaşar, sucuk, yeşil biber, zeytin ve mısır kullandım. Siz dilediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz.
Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Yaptığınız her yorum benim için çok değerli. Şimdi ilk pizzamı fırına verdikten sonra ikinci pizzamı da hemen yapıvereyim dedim. Gerçekten siz de deneyince hiç pişman olmayacaksınız. Ve şöyle yakından da göstereyim. İlk pizzam çıktı fırından. Şöyle altında göstereyim. Umarım siz de beğenirsiniz.